Evet, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde 2024 yılı için enflasyon üzerinde kazanç sağlayacak ürünlerden bahsedeceğiz. Bunlarla başlayabiliriz. Beklenen enflasyon 2024 yılında %30-%40 civarı. Aylık bazda stratejimiz ne olmalı?
Şimdi şöyle, 2024 yılı için tabii ki hepimizin amacı enflasyonun üstünde bir getiri sağlamak. Yani bunu nasıl organize edebiliriz?
Evet.
Nasıl, hangi yatırım araçlarına, hangi sırayla yatırım yaparak, yani nasıl bir sepet oluşturursak enflasyonu yeneriz? Amaç bu. Şimdi burada beklenen enflasyon, tabii ki hani <laughs> bu enflasyon rakamını belirlemek, yani işte devletin bir açıkladığı bir rakamlar var, öngörüleri var, bir hedefleri var. Ve de tabii ki piyasanın aslında gelen zamlardan dolayı bir gerçekleşmeler var. Dolayısıyla hani enflasyonu için, rakamı için belki bir hani %40-50 rakamı verilebiliyor, söylenebiliyor. Ya da işte belli ya da belli aralıklarda deniyor.
Zaten dövizin kaybı zaten %30-%40 arası öngörülüyor.
Yani evet, ya da işte belli oranlar söylenebiliyor ama bir de tabii ki TÜİK'in dışında açıklanan, yani enflasyon açıklanan kurumların açıkladığı <laughs> enflasyonlar arasında da çok yüksek oranlarla rastlayabiliyoruz. %70'ler, 80'ler, %100'e varan tahminler oluyor veya gerçekleşmeler oluyor onların enflasyon sepetine göre. Dolayısıyla bizim burada hani enflasyonu hani yenmek için gerçekten ya da en azından enflasyona yakın ya da enflasyon karşısında en az ezilen sepeti oluşturmamız için çok dikkatli hareket etmemiz gerekiyor. Yatırım araçları arasında yapacağımız geçişleri çok dikkatli ayarlamamız gerekiyor.
Aslında son geçtiğimiz iki videoda 2024'teki dolar, döviz ve altınla ilgili beklenti ve getirileri konuştuk. Burada aslında tamamlayıcı bir şekilde hani
Evet, onları biraz daha tamamlayıcı olacak bu video. Biz burada kendimiz nasıl bir sepet yaparsak hani en azından enflasyona yakın veya enflasyonu aşacak şekilde bir getiri elde edebiliriz.
getiri elde etme
Bunu açıklamaya çalışacağız. Şimdi ilk aşamada şöyle başlıyoruz yıla.
mevduat faizi değil mi?
Evet, mevduat faiziyle başlayabiliriz. Yani diyelim ki ilk 2 ay belki, yani Ocak-Şubat ayında, çünkü faizler gayet iyi, bayağı bir yükseltildi. Hatta bu videoyu çektiğimiz tarihten birkaç gün sonra da yine bir para piyasası kurulunun toplantısı olacak. Burada da bir artış bekleniyor. Dolayısıyla şu an yani Merkez Bankası politika faizinin %45'e ulaşması bekleniyor. Bu da belki banka mevduatlarında da işte belki %50-55'lere varan bir orana ulaşmamızı. Belki bazıları daha fazla da olabilecek. Tabii bilmiyorum. Bu tamamen bankanın politikasıyla alakalı. X bankası %50 verirken Y bankası %55-60 faiz verebilir. Bunu tabii kestirmek zor.
Evet.
Tamamen bankanın o politikasıyla ilgili. Bu faizlerden istifade edilmesi tercih edilebilir. Özellikle yılın ilk 2 ayında ben bunu öneriyorum yani sepet anlamında.
Yani Ocak 2024, Ocak Şubat ayları Diğer getirilerden daha fazla bir getiri sağlayacak.
Evet. İyi olacak gibi gözüküyor. Ama tabii bir de faiz hassasiyeti olan yatırımcılarımız var. Yani diyor ki ben faiz bana göre uygun değil.
Evet.
Ha, bunlar için de çözüm ne olabilir? Bunlar için de biz altını önerebiliriz. Yani çünkü yılın son aylarında veya ilk aylarında altının performansı gayet iyi oluyor.
Genelde bir hareket yapıyor yıl sonu ve yılın ilk aylarında.
Hareketlilik oluyor, evet. Çünkü evet yani özellikle işte fonlar kendi portföylerine, sepetlerine mutlaka altın alıyorlar. Bu da tabii ki fiyatların yukarı doğru gitmesini sağlıyor. İlk iki ay için biz altının iyi performans, yani yine mevduat faizi ikisinden birini tercih edebileceğini düşünüyoruz. Sonrasında özellikle yani seçimlerden sonra veya seçimlere giden süreçte Mart ayı için, Mart, Nisan, Mayıs diyebiliriz belki bu dönemde. Biz şimdi hisse senetlerinin çok ucuz kaldığını görüyoruz. Hisse senedi.
Zaten şu aşamada da bayağı bir gerileme var.
Evet, videoyu çektiğimiz tarih itibariyle bayağı bir geri.
Fiyatları da bayağı ucuzladı. Bugün 19 Aralık 2023.
Bu tarih itibariyle hisse senetlerinde bayağı bir gerileme görüyoruz. Dolayısıyla burada özellikle belli sektörler, yani ulaşım sektörü olsun, holding sektörü olsun, enerji sektöründe özellikle ileriye dönük, yani yaklaşık 2030'a kadar çok büyük yatırımlar devam edecek.
Enerji sektörleri var.
Bu sektörde tabii ihtiyaç da artacağı için bu sektör hisselerinden seçim yapılabilir. Ve bu sayede özellikle yani seçim sonrasında da veya seçime yaklaşılan dönemde de biz dışarıdan yani en kötü ihtimalle carry trade vasıtasıyla borsaya bir giriş olacağını bekliyoruz. Öyle bir beklentimiz var. Bu da borsayı şu andaki seviyelerinden kesinlikle daha yukarıya çekecektir. Yani buradaki beklentimiz, evet şu anda biraz daha konsolide olduğu bir dönem.
Şu an dinlenme dönemi gibi düşünebiliriz aslında.
Biz borsada Mart, Nisan, Mayıs aylarında en azından 2-3 aylık süreçte böyle getiriler %40'lar, 50'ler, belki %100'e varan hisse senetlerinde bu bahsettiğimiz sektörlerde artışlar olabilir. Tabii bu şu anki koşullara göre konuşuyoruz bunu. Her zaman bizim söylediğimiz şeyler yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla şu anki koşullara göre söylüyoruz.
Evet.
Yani kendi öngörümüzü sunuyoruz.
Anlık çünkü her şey değişebiliyor.
Anlık değiştiği zaman tabii ki biz şu an önerdiğimiz sepeti tamamen değiştirebiliriz. Yani bunu kesinlikle aklınızdan çıkarmasın yatırımcılarımız.
Evet, o yüzden bizi takipte kalırsanız en azından bu değişikliklerde hemen bilgi sahibi olabilirsiniz.
Ne yapılması gerektiği konusunda biz hani öyle ani bir durumlarda video çekip en azından sizlere yardımcı olmaya çalışıp hani en azından bu durumdan ne kadar az zararla atlatılabilir, bunun yolu konusunda önerilerimiz, bilgi vermeye çalışacağız.
Bilgiler vermeye çalışacağız. Evet.
Dolayısıyla o dönemde de hisse senedi ama sonrasında yani 2-3 aylık dönemden yararlandık örneğin diyelim ki Mart, Nisan, Mayıs hisse senetlerinden, ama sonrasında da kar alıp, çünkü dünyada riskler de artıyor.
Hisse senetlerinde
İşte Fed'in faiz indirimlerine başlamasıyla beraber
Belki
Belki şu an öncesinde başladı aslında yurt dışı hisse senedi piyasalarında artışlar. Ama orada bir şişkinlik oluşabilir yurt dışında. Dolayısıyla orada oluşabilecek olumsuzluklara karşı da biz hani yıl boyunca hisse senetlerinde kalın tavsiyesi veremiyoruz. Yani maalesef onu veremiyoruz. Yani bu 2-3 aylık süreyi kullanın.
dönemsel yani
Ondan sonra karınızı aldıktan sonra tekrardan altın veya yatırım fonları, bunların arasından seçim yapıp oraya geçiş yapabilirsiniz.
o anki işte hangisi
Yani burada işte yaptığımız portföy, yani böyle bir geçiş esasında, yani üçlü bir geçiş, yani burada altını kullandık. İşte faizden istifade ettik, hisse senedinden istifade ettik aslında. Bu sepette bu formülle, yani bu sırayla hareket ettiğimizde en azından hani enflasyona yaklaşık umarım geçen bir gelir elde etme şansımız olacaktır diye düşünüyorum.
veyahut da biraz daha üstünde. Evet, yatırım fonu peki bu sepetlerin arasına girer mi?
Yani
Girerse de bu yatırım fonları arasında bir geçiş yapmak
aslında şöyle bir şey, yatırım fonları biliyorsunuz bir sürü yatırım aracını hep birlikte içeriyor. Dolayısıyla işte karma yatırım fonları, yani içinde diyelim ki altın ve dövizin olduğu fonlar önerilebilir. Yani diyelim ki Mayıs ayından sonra geçiş yaptınız. Ama burada bir şey de unutmayalım hani bunu söylerken. Şimdi biliyorsunuz ekonomi yönetimin yani aldığı şu anda bir karar var. Döviz cinsinden getirilere bir vergi uygulanması konusunda. Bu verginin biz ne zaman geleceğini şu anda bilemiyoruz. Yani kestiremiyoruz. Ne zaman uygulanabilir?
gelir mi gelmez mi o da belli.
Gelir mi gelmez mi veya gelirse hangi oranda gelir bunu bilemiyoruz. Yani bunun aslında uygulamaları geldiği zaman, açıklandığı zaman, deklar edildiği zaman bize, biz zaten videolarımızda bunun etkilerini, bu durumda ne yapılması gerektiği konusunda fikirlerimizi paylaşacağız burada. O nedenle bizi mutlaka takipte kalın ki biz de güncel konular konusunda ne yapmamız gerektiği konusunda en azından yol gösterici olmaya çalışalım, bilgilendirici olmaya çalışalım.
Sizleri bilgilendirelim. Peki bu sepete konumuz dışında ama kripto eklesek.
Yani şöyle aslında, yani kripto olayını kesinlikle kripto parayı biz aslında <laughs> kendi sepetlerimizde yer veriyoruz ama burada tabii ki değerli takipçilerimize risk oranı çok fazla olduğu için çok fazla hani üstünde duramıyoruz.
Kripto ile de ilgili birçok video çektik. Risk oranı fazla.
Yani bu konsepte, yani kripto yatırımına uygun olan yatırımcılarımız var, takipçilerimiz var. Hani buna sıcak bakanlar. Bunun yanında da minimum risk almak isteyen, hiç bu riske girmek istemeyen yatırımcılarımız var. Dolayısıyla burada tamamen hani kripto para yatırımı da tamamıyla sizin risk algınızla veya işte ben diyelim ki 10 liranız var. Bunun belki 1 lirasıyla, belki yarım lirasıyla <laughs> yapmanız gereken bir yatırım. Çünkü şu an için kripto piyasalarında bir regülasyon yok, düzenleme yok.
Evet.
Dolayısıyla paranız bir anda işte işlem yaptığınız aracı kurum iflas ettiğinde buhar olabilir. Yani
Ya da bir ceza alma durumunda.
bu riski göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Dolayısıyla Bu ne hisse senedi yatırımına benziyor ne de işte bankadaki mevduata veya işte dolar euro yatırımı gibi bir yatırıma benziyor. Yani kripto bayağı farklı.
Aslında burada hani kaybetmeyi göze aldığımız bir miktarda bir atıyorum bugün 1000 lira kaybettiğinizde üzülmeyeceksiniz.
Aynen öyle, aynen öyle.
1000 lirasını belki burada değerlendirebilirsiniz. Ama evet, sepet olarak düşük meblağlar yatırırsanız en azından buradaki oranlar çünkü çok farklı olabiliyor.
Evet, bu sepet mantığı içinde.
5x de yapabilir, eksi 5 de yapabilir. Yani paranızın yarısı da bu olabilir.
Yani tabii
Ama 5 katına da çıkabilir. Yani buradaki risk oranı fazla olduğu için getirisi de fazla oluyor. Kaybetmeyi göze alabileceğiniz bir parayı da burada değerlendirebilirsiniz.
evet, burada biraz şans faktörü de aslında devreye giriyor.
Evet.
Ama işte dediğim gibi kaybetmeyi göze alabileceğiz. Yani tamamen kaybetmeyi bakın. Yani bunun şakası yok yani.
Aynen.
<laughs> Diğer yatırım araçlarında tamam getiriniz düşük olabilir ama kaybetmezsiniz.
Evet.
Yani şimdi altının yani çok büyük anormal bir şey olmadığı süreçte yani kaybetme ihtimali yok ama kripto paralarda evet işte halving dönemi 4 senede bir yaşanan bir dönem yani Bitcoin için özelinde.
Devletler çünkü kasasında tutuyor bunları tonlarca.
Şu an için doğru bir dönem olduğunu düşünüyoruz. Kesinlikle öyle ama kesin bu sizin risk algınızla ilgili. Yani oraya da yatırım yapmak.
Yani orada kaybetmeyi göze alabileceğiniz rakamlarla, küçük meblağlarla en azından bir ileride bir regülasyon kazanırsa en azından bir bilgi sahibi olabilirsiniz.
Yani regülasyonlar yavaş yavaş gelmeye, vergilendirme olayıyla ilgili artık yavaş yavaş düzenlemeler yapılmaya başlıyor. Zaten belki 2024 yılı içinde bununla ilgili daha netleşmeler olacak. İşte biz o zaman da diyebiliriz ki işte kripto paralara da yatırım yapılabilir. Bunlarla ilgili zaten videoları paylaşıyor olacağız. Biz burada fırsat gördüğümüz coinleri paylaşıyoruz. Ama hiçbir zaman için kripto para yatırımlarında riskin son derece yüksek olduğunu, diğer yatırımlara hiç benzemediğini aklınızdan çıkarmayın.
Zaten yatırım tavsiyesi de vermiyoruz. Burada kendi kişi.
Evet, biz burada sadece kendi fikirlerimizi, kendi yatırım yaptığımız sepetlerimizle ilgili aslında öngörülerimizi, beklentilerimizi paylaşıyoruz.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bizi takipte kalın.